Hatay'da uçurumdan yuvarlanan motosikletli hayatını kaybetti. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde korkutucu bir kaza yaşandı. Çökek Yaylası Kırmızı Burun mevkisinde belediye parkı yakınlarındaki uçurumdan motosiklet yuvarlandı ve sürücü Nusret Tanın olay yerinde yaşamını yitirdi. Kaza detayları olay saat on altı yirmi sekiz civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Nusret Tan'ın idaresindeki motosiklet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolünü kaybederek uçuruma yuvarlandı. Güvenlik güçleri ve sağlık ekipleri hemen olay yerine sevk edildi. Ekiplerin hızlı müdahalesi ve sonuçlar ihbar üzerine bölgeye jandarma, itfaiye, sağlık ekipleri ve AFAD ulaşarak olay yerinde incelemelerde bulundu. Yapılan incelemede Nusret Tanı'nın olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Tanı'nın cansız bedeni olay yerinden alınarak otopsi yapılmak üzere Dörtyol Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Soruşturma ve gelişmeler olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kaza sırasında motosikletin hızını ve sürücünün durumu ile ilgili detaylar araştırılıyor. Yetkililer olayın kesin nedeni ve sorumluların belirlenmesi için çalışmalarını sürdürüyor.